Bugün toprağa can olarak dikeceğimiz ağaçlar gibi bu memleketin, bu milletin geleceğine, istikbaline dönük yetiştirmemiz gereken en güzel fidanlar. Gençler, siz kendiniz bir fidansınız. Bizim vazifemiz sizlerin eğitimini, kültürünü, sporunu ve her türlü aktivitenizi sağlık yönüyle de en güzel şekilde yaşayabileceğiniz alanları size kazandırmak bizim vazifemiz. Onun için neyi, niçin yapıyorum duygusunu size yaşatmak için buradasınız. Yoksa bizim çalışanlarımızla, başka çalışan arkadaşların vasıtasıyla ağaçları dikeriz. Ama önemli olan aidiyet oluşturmak. Benim ağacım, benim diktiğim ağaç, ülkeme, toprağına aktardığım bu fidan büyüyecek, yeşerecek, altında insanlar gölgelenip piknik yapacaklar. İşte o zaman ben de bu ülkede bir fidanın sahibi olmuş olacağım duygusunu sizlere yaşatmak.